Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen 2198 yeni hastamız var. Ağır ve aktif hasta sayısı artmaya devam ediyor. Salgının bölgesel tırmanışını durdurmak için birlikte mücadele etmek zorundayız. Tedbirlerden daha güçlü bir silahımız bugün için yok. Salgına karşı organize olalım. Bugünkü test sayısı 113.913. Bugünkü hasta sayısı 2198. Bugünkü vefat sayısı 75, iyileşen hasta sayısı ise 1618. Toplam test sayısı 13.350.801. Toplam hasta sayısı 363.999. Toplam vefat sayısı 9.874. Ağır hasta sayısı 1780. İyileşen hasta sayısı 316.008. Bu haftaki hastalardaki zatürre oranı ise %5. Yatak doluluk oranı %50.8. Erişkin yoğun bakım doluluk oranı %67.1. Yetişkin doluluk oranı %33.4. Ortalama temaslı tespit süresi 9 saat, filtrasyon oranı %99.7. Günlük test ve hasta oranı ise 1.65.